Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Güzel oyuncu Buse Varol, kızı Eliz'in piyano ile çekilen yeni fotoğrafını paylaştı. Eliz'in sevimli karesine sosyal medyada binlerce beğeni yağdı. Sanat olan merakını şimdiden belli eden Eliz bebek, kim bilir belki ileride annesi ve babası gibi adını tüm Türkiye'de duyuracak. Evlere şenlik bir kız olan Eliz Tektaş 6 Şubat'ta 2 yaşına girerek biraz daha büyüdü. Büyüdükçe daha da tatlı olan Eliz, magazin dünyasının da severek izlediği çocuklardan biridir. Allah bağışlasın. Allah hepimizin evlatlarını korusun. Amin. Değerli izleyiciler, sizler için derlediğim yeni videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı da unutmayın. Bildirim butonunu açık tutarak yeni videolarımdan haberdar olmayı ihmal etmeyin lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.